Samsun'da kadın, eski eşinin fiziksel saldırısından garsonun müdahalesiyle kurtuldu. Samsun'un İlkadım ilçesi Kale Mahallesi'nde bir iş yerinde meydana gelen olayda, restoranda bulaşıkçı olarak çalışan Z.Y., 50, sarhoş olduğu iddia edilen boşandığı eski eşi tarafından fiziksel saldırıya uğradı. Saldırı, iş yerinde çalışan Ahmet Uykan isimli bir garsonun müdahalesiyle son buldu. Olay, Z.Y.'nin çalıştığı restorantın mutfağında gerçekleşti. Eski eşi, mutfağa girerek önce Z.Y.'ye bağırdı ve ardından dışarı çıktı. Bir süre sonra öfkeyle tekrar mutfağa dönen adam, eski eşine yumruklar savurmaya başladı. O sırada restoranda servis yapmakta olan Ahmet Uykan, kavga seslerini duydu ve mutfağa koştu. Uykan, saldırganı tutarak dışarı çıkardı ve durumu kontrol altına aldı. Ahmet Uykan, olayla ilgili şunları söyledi: "Servis yapıyordum. O sırada kavga sesi duydum. Mutfağa gittiğimizde eşini darp ettiğini gördük. Bu yüzden müdahale ettik. Kadını kurtardık. Kadına şiddete hayır diyoruz. Vicdan azabı çektim. Orada başkası da olabilirdi. Annem veya kız kardeşim de olabilirdi. İnsanlık görevimizi yerine getirdik."
O sırada kavga duyduk. Vardığımızda mutfağa gittiğimizde eşini darp ettiğini gördük. Bu yüzden dolayı müdahale ettik. Kadını kurtardık. Kadına şiddete hayır.
Çekti.
Aynen öyle. Vicdan azabı çektim çünkü orada başkası da olabilirdi. Kız kardeşim de olabilirdi. Annem de olabilirdi. Bu durumdan dolayı içimiz el vermediği için vatandaşlık görevimizi yerine getirdik.